İsmail Y K'nın Kuzey Irak'ın Erbil kentindeki konserindeyiz.
Hepiniz hoş geldiniz. Keyifler yerinde mi?
Yer Erbil olunca sahnede de Kalaşnikovlu askerleri görmek şaşırtmamalı.
Üfle de geçsin ya.
Evet, onlarca özel güvenlik görevlisinin yanı sıra sahnenin önünde Kalaşnikovlu askerler set çekmiş durumda. Yine de her şey güzel başlıyor.
Oh! Hey! Bastır! Bastır!
Bir süre sonra ön taraf hareketleniyor. Polis ve askerin cop kullandığını görüyoruz. Bu arada bazıları İsmail Y K'yı daha net görebilmek için sahne kulelerine tırmanmış.
Kaç gündür uyuyamadım, uzanıp da yatmadım.
İsmail Y K tedirgin oluyor.
Evet arkadaşlar, aranızda çocuklar var, dikkat edin.
İsmail Y K'nın uyarısına rağmen sahneye çıkarılan çocuklar indiriliyor.
Bir öylesin bir böyle, neyin var bana söyle.
İsmail Y K çocukların ezilmesinden korkuyor.
Aranızda çocuklar eziliyormuş. Çocuklar eziliyor.
Ama ondan başka çocukları umursayan yok.
Bakın biraz daha sakin olalım ki yoksa konseri devam edemeyeceğiz. Ee, çünkü çocukların başına bir şey gelirse olmaz tabii ki. Bak çocuk var, çocuk çocuk.
Sahne önündeki hareketlilik durulmuyor.
Dikkat dikkat. Dikkat. İsmail Y K sevenler elleri kaldırıyor.
Hadi kaldır kaldır ellerini.
Sahnedeki kalabalık da her geçen saniye artıyor. İsmail Y K düşer gibi oluyor, güvenlik müdahale ediyor. Şu saniyelerde bu sahnede konser vermek imkansız.
Ben sizleri göremiyorum. Sizler de beni göremiyorsunuz.
Konser devam ederken sahnede kavga yaşanıyor şimdi de.
Süt vermezler bu böyle. Çakmazsın birisin, öyle cicisin, nazar demişsin ama.
Bu dakika itibariyle değil şarkı söylemek, adım atmak zor sahnede.
Teşekkürler. Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Polis şiddet kullanıyor.
داواتان لێ دەکەین ئیسماعیل دەرەمە گۆرانی نارە مەگەر ئەوهابی برای بەڕێز.
Sahnenin çökme tehlikesi var. Sunucu İsmail Y K hayranlarını uyarıyor bu kez.
ئیسماعیل گۆرانی نارێ ئەگەر ئەوهابی. هاوکاری برایانی پۆلیس بکەن بێ زەحمەت، بێ زەحمەت هاوکاری برایانی پۆلیس بکەن.
İsmail Y K tüm olumsuzluklara rağmen yeni bir şarkı söylemeye çalışıyor.
Aşık olanlar elleri kaldırsın. Aa,
Sahne o kadar kalabalık ki İsmail Y K'yı görebilene aşk olsun.
Ne zaman dinecek gözlerimin bu yaşı?
Sahnenin ön tarafında polisten ciddi bir müdahale gelince seyirci çil yavrusu gibi dağılıyor.
Ne zaman dinecek gözlerimin bu yaşı? Yüreğimin
İsmail Y K Facebook adlı şarkısına giriyor devamında.
Facebook.
Bir genç İsmail Y K'yı öpmek için sahneye fırladığında bakın neler oluyor.
Git hadi git. İstemiyorsan. Allah Allah. O zaman bir dakika abi.
İnanılır gibi değil. Ölümüne fırlatıp attılar genci sahneden.
İstemiyorsan. Allah Allah.
Artık bitmeli kabus. Organizasyonu yapan komedyen Okan Karacan sahneye fırlıyor.
Evet, bir hareketli. Bak çok güzel bir hareketli yapacağım şimdi. Ha. Ha.
Öyle bir aksiyon olmaya başladı ki ben bir anda kontrolü kaybediyorum zannettim.
Ve İsmail Y K ani bir kararla kaçırılıyor.
O an bir anda çok tedirgin oldum. Bu sahne çöker ve insanlar yaralanır diye.
İsmail Y K'nın Erbil konserini organize eden Okan Karacan, izdiham sırasında çok korktuğunu ve çaresiz kalınca annesini aradığını söylüyor.
Çok ilginç ama annemi aradım. E, dua etmesini söyledim. Ve bize e, Allah'ın yardım etmesini söyledim. Allah'tan itikatimiz, maneviyatımız çok kuvvetli. Sağ olsun annemin duaları kabul oldu.